Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde ters yöne giren kamyona çarpmamak için manevra yapan otomobil refüje çarpması sonucu araç sürücüsü yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Karaköprü ilçesine bağlı Karşıyaka mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Karaköprü'den şehir merkezine seyir halinde olan 06 DR 3803 plakalı otomobil, ters yöne giren 02 FL 305 plakalı kamyona çarpmamak için manevra yapması sonucu refüje çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil sürücüsü yaralandı. İhbar üzerine olay yerine 112 acil servis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yaralanan sürücüyü bulunduğu yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralı sürücü sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralı sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle trafik tek şeritten geçişi sağlanırken yol kazalı aracın kaldırılmasının ardından tekrardan trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.